Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. İmam Ali Aleyhisselam NEHCÜ'L BELAĞA'da sekizinci hikmetli sözünde şöyle buyuruyor. İ'cebu lihazal insan yenzuru bi şahmin ve yetekellemu bi lahmin ve yesma'u bi azmin ve yeteneffesu min harmin. Şaşırın bu insana. O insandaki o mükemmelliğe, onun yaratılışındaki o güzelliğe, mükemmelliğe, mucizeye şaşırın. Bir yağ parçasıyla görmekte, bir et parçasıyla konuşmakta, bir kemik parçasıyla işitmekte, duymakta ve bir delikten nefes almakta. İnsanın yaratılışı gerçekten de üzerine durulması gereken ve tefekkür edilmesi gereken bir konudur. İnsan bu yaratılış hakkında ne kadar çok düşünürse, ne kadar çok tefekkür ederse ilahi kudretin inceliklerine o kadar çok ulaşır. İlahi kudretin inceliklerini o kadar çok idrak eder. Ve bir de insanın ruhunun yaratılışı hakkında eğer düşünecek olursak ilahi yaratılışı konusunda o kadar çok yakine ulaşırız. Bakın İmam Ali Aleyhisselam vücudumuzdaki o mucizeleri bizlere gösteriyor. Diyor bir yağ parçasıyla insan görmekte. Göz çok hassas bir kamera gibidir. Her taraftan farklı yerlerden görüntü alır. Uzaktan, yakından görüntü alır. Ve o görüntüleri alırken uzak ve yakın konusunda göz bebeği kendisini ona göre ayarlar. Etrafta ışık çok fazla olduğu zaman göz bebeği kendisini kısar ki göze fazla ışık girmesin ve zarar vermesin diye. Ve bütün bunları yaparken görüntüye de zarar vermez. Işık eğer ortamda azsa göz bebeği kendisini tam tersine daha çok açar ki etraftaki en ufak ışığı dahi alabilmek için. Hatta bunu geceleyin kendimiz bunu tecrübe etmişiz. Geceleyin ışıklar yanarken her taraf aydınlık, aydınlıkken birden ışığı söndürdüğümüzde her taraf karanlık olduğunda hiçbir şey görmeyiz. Hiçbir şey görmeyiz. Ama aradan biraz zaman geçince yavaş yavaş görmeye başlarız. Neden? Çünkü göz bebeği kendisini açar, açabildiği kadar açar ve etraftaki en ufak ışıkları dahi almaya çalışır. Bu şekilde görürüz. Gözdeki bir diğer mucize, göz yüzdeki kan vesilesiyle besinini alır. Yani vücudumuzdaki bütün organlar kan vesilesiyle gıdasını alır. Eğer kan diğer organlara gittiği gibi gözümüze gelecek olsaydı her taraf kapkaranlık olurdu. Ama Allahu Teala öyle bir şekilde yaratmış ki en ince süzgeçlerden geçerek göze gelene kadar o kan en ince inceltilerek geliyor ve göze zarar vermiyor, görüntüye zarar vermiyor ve bu şekilde de gıdasını ve besinini alıyor. Allah Teala bu yüzden buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de: Elem nec'al lehu ayneyn. Yani biz ona iki göz vermedik mi? Düşün. O iki göz hakkında düşün, tefekkür et. Allah'ın yaratılışı, Allah'ın varlığını ispatlamada o iki göz dahi yeter. Ve büyük alimlerin bir tanesi şöyle buyuruyor, diyor. Gözün iki tane temel işlevi vardır. İki tane temel işlevi. Bir, dışarıdaki görüntüleri içeriye alır.
Etraftaki görüntüleri içeriye alır, beynimize iletir, kalbimize iletir. Ve bir bu şekilde biz etrafımızdan haberdar oluruz. Bu birinci görevi. İkinci görevi ise kalpte olanları, diyelim ki sevgi, muhabbet, nefret, kin, bunları da dışarıya yansıtır. Yani gözler çok hassastır. Kalpteki sevgiyi, muhabbeti dışarıya yansıtır. Gözdeki bu çok, bu kadar büyük daha nice mucizeler vardır. Göz hakkında konuşacak olsak daha çokça konuşmamız gerekir ki burası o kadar yani konuyu uzatmaya gerek yok. Ve bir diğer dil. İmam Ali Aleyhisselam dilden bahsediyor. Dil bir et parçasıyla insan bütün düşüncelerini, zihninden geçen her şeyi dışarıya aktarabilir. Her şeyi insanlara iletebilir. Dil, dil vesilesiyle bütün herkes birbirine anlaşmakta. İletişim kurulmakta. Nedir yani? Sonuçta bir et parçasıdır. Bir et parçası. Kulak. Kulak üç kısımdan oluşmakta. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Dış kulaktan dış kulağın kendisi, kulak kepçesi zaten kıkırdaktan oluşmakta. Kendisi yani bir kemiktir. Ve daha sonra bu iç sesi, ses dalgalarını içeriye iletir, orta kulağa iletir. Orta kulakta ne vardır? Örs, üzengi ve çekiç, bunların hepsi kemiktir. Kemik parçalarıdır. Ve ses dalgalarını alır ve iç kulağa iletir. İç kulakta da aynı şekilde helezon şeklinde kanallar vardır ki onlar da kemikten oluşmuştur. Yani kulağın kendisinin yapısı kemiklerden oluşmuştur. Ve bunu bin dört yüz yıl öncesinde İmam Ali Aleyhisselam buyuruyor ki bir kemik parçasıyla konu duyar o insan. Gerçekten bu mükemmelliği ve kudreti, gücü İmam Ali Aleyhisselam'ın ilmini bizlere ifade etmekte. Peygamber Efendimiz boşuna buyurmadı ki ben ilmin şehriyim, Ali de onun kapısıdır. Yani kulağın, yani bunu hiç kimsenin bilmesi mümkün değildi ki kulağın bir kemik parçasıyla işitebileceği, duyabileceği. Daha sonra ilim gelişti ve günümüzde bunları biz anlayabiliyoruz. Ve insanın en hayati yapmaz, yapmış olduğu işlev nefes alıp vermesidir. İnsan bir an birkaç dakika nefes alamazsa ölür gider. Hayatını nefes almasına bağlıdır. Ve Allah-u Teala öyle bir şekilde burnu yaratmıştır ki bu nefes alıp verme işlevini en güzel şekilde yapar. En temiz şekilde yapar. En güzel şekilde o nefesi ciğerlerimize iletir. Ve Allah-u Teala'nın bu yaratılışı hakkında, bu bizi insanın yaratılışı hakkında insan düşünmek, tefekkür etmek yakinimizi artırır. Allah'ın kudretini idrak etmemizi artırır. Ve bundan dolayı Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor, insanı yarattıktan sonra şöyle buyuruyor Allah-u Teala: Fetebârekallahu ehsenul hâlikîn. Allah-u Teala yaratanların en mükemmelidir. O ne güzel bir yaratıcıdır, ne mükemmel bir yaratıcıdır. Allah-u Teala'nın inşallah bu yaratıcılık sıfatı üzerinde, yani insanın bedeni konusunda tefekkür etmeyi, İmam Aleyhisselam ki burada bize bir kapı açmıştır sadece. O kapıdan girerek insanın bedeni üzerine tefekkür ederek, tefekkür edip ve ilahi kudretin inceliklerini idrak etmeyi bizlere nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.